Köyden ineklerin sesleri geliyor. Bir de traktör sesi. Sabah nakıra kattıkları için herhalde. Hepsi bağıra çağıra. Evet. Bağıra çağıra protesto ediyorlar erken kaldırdıkları için. Poslu Baba görünüyor. Parlak bir gün. Evet, güneşte pırıl pırıl Gıjıl Dağ görünüyor. Düz dünya, dağ, taş, saman her tarafta elinde kalmış. Tonunu 650 liraya satıyor Cahit ağabeyim, gene de satamıyor, elinde kalıyor. Su deposu görünüyor. Sabahleyin kalender görünüyor bak orada da. Bilmeyenler için. İşte orası Kalender Köyü. Arkasında Azap Dağı. Sabahleyin sen tarlaya gidende ses yayılır dört bir yana Süreyya. Tarlaya gidiyorum. Herhalde Süreyya traktörle gidiyormuş. Ben yaya gidiyorum. Ya da türkü söylüyor belki.